Ben sana bir hikaye anlatayım mı Ahmet? Hakikatten daha hakiki, kederi içinde saklı bir hikaye. Nar gibi açsın kendini, açık etsin tanelerini. Bizim hikayemiz çekirdeğinde keder gizli bir nar olsun. Şimdiki zamanda, 2. Mahmud'un karma karışık devrinde birbirini çok seven ama anlatamayan iki meddah yaşarmış. Usta ile çırak. Gün gelmiş, boynuz kulağa geçmiş. Çırak ululardan ulu bir usta olma yolunda ilk sınavını vermiş. Mahmud Han Kız Ahmet'i çok beğenmiş. Onun devrinin en iyi meddahı olduğunu kabul etmiş. Samet Efendi'nin esamisi bile okunmuyormuş artık. Hikayeler nankörmüş. Dinleyenler daha da nankör.